Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bitcoin'de acil bir video çekme gereği duydum. Aslında bugün video çekmeyecektik ama düşüşlerde de yükselişlerde yanınızda olmak için her an videoya hazır olmamız gerekli. Şimdi Bitcoin'deki bu düşüşün nerede sonlanabileceğini burada tespit etmemiz gerekli. Aslında güzel bir yükseliş oldu. Buradaki yükselişten sonra bir düzeltme gelebilir diye Twitter'dan aslında uyarısını yapmıştık. Yani bir düzeltme çok ürkütmesin diye. Önemli desteğimizde söylemiştik. Yaklaşık 46.800 seviyeleri. Önemli bir destektir. Nedeni de burada açık ve nettir. Bakın çok defa buradan döndü. 46.800, 46.800 direnç, direnç. Son günlerde direnç. Şimdi destek olarak görev yapması muhtemel. Ancak baktığımız zaman bir de burada bir kanal var. Alçalan kanal. Hani bunu yine bayrak formasyonu olarak değerlendirme ihtimalimiz de var. Özellikle 2 saatlikte daha güzel gözükür. Yani bu bayrak formasyonları genellikle yukarıya kırılır arkadaşlar. 46.800 o yüzden önemli. Hem bayrağın alt dibi geliyor. Yaklaşık 46.780'e kadar esneyebilir aslında. 46.800'den buradan tekrar çıkıp burayı kırıp yola devam etme ihtimali bu formasyonda var. RSI'ye baktığım zaman RSI'de herhangi bir pozitif uyumsuzluk göremiyorum. Normal seyrinde devam ediyor. Olması gerektiği gibi, yani buradaki fiyata göre normal ilerliyor. Sadece şurada biraz RSI 70 seviyesine yaklaşıp buradan tepki yemiş. Biraz şişkinliğini alıyor diyebiliriz. Şurada bir bakalım herhangi bir durum var mı? Yükselen sıkıntı görülmüyor RSI'de. Yani pozitif de negatif de bir durum yok. Özellikle burada bakacağımız iki şey var. Birisi 46.800 desteği. 46.800 desteği kırılırsa düşüş devamı gelir. Özellikle kısa vadeciler için söyleyeceğim arkadaşlar. Yaklaşık 46.000 seviyeleri ve 45.000 seviyelerine kadar böyle kademe kademe düşüş devamı gelebilir. Tabii ki piyasanın manipüle edilmediği sürece o kadar sert düşüş beklemiyorum açıkçası. Hani kademe kademe gelse dahi ana yönü bozacak düşüşler değildir bunlar. Özellikle orta uzun vadeciler için bunu söyleyebilirim. Ana yönü bozmaz. Ama kısa vadeciler, özellikle kaldıraç hala oynayanlar varsa, kaldıraç bir oyundur, kumardır. Yüksek kaldıraç özellikle onların dikkat etmesi gerekli. Önemli bir destekteyiz. Bu desteği paylaşmak istedim. 46.800 desteği ve burada bir dikdörtgen kanalı var. Alt taban hemen hemen oluşmuş gibi duruyor. Bir saatlikte bir daha açalım. Böyle bir bakalım. Alt tabanı aslında güzel çalışıyor. Çok da kötü değil. Üst kenarı da güzel. Hani buradan dönme ihtimali ikisinin kesişim noktası olduğu için var. Ancak 46.800 seviyeleri altında 4 saatlik kapanış yaparsa 46.000, 45.000, 43.770'lere düşüş ihtimali olur. Ana yönü manipüle edilmediği sürece değiştireceğini düşünmüyorum. Ama birazcık can sıkar tabii ki o seviyelere düşerse. Şu an için formasyon buradan dönüş sinyali veriyor. Ama dediğimiz gibi destek sonuçta destekten dönmezse, desteği kırarsa alt desteklere gideceğini de biliyoruz. Destekleri bu şekilde kullanıyoruz. Bitcoin dominansına da bakıp çok uzatmak istemiyorum. Dominansa da bakalım çünkü dominansta da şöyle bir durum var. Onu da göstermek istiyorum.
Özellikle bir önceki videomuzda 4 saatlik ne demiştik? Bu dominans burayı yukarıya kırsa dahi, hani alçalan trend, mavi trendi yukarıya doğru kırsa dahi burada önemli bir direnci var. Yaklaşık 42.40. İşte dominansın bu yükselişi altcoin'leri iyice baskılar. Bitcoin 1 düşerken dominans da yükseliyorsa altcoin'ler 2 düşer. Şimdi burada özellikle 42.41'den ben dönüş bekliyorum. Yani maksimum buraya çıkıp buradan tekrar aşağıya dönüşünü bekliyorum. Ama şurada da şunu fark ettim. Tepelerin son günlerde oluşturduğu, tepelerin oluşturduğu bir trend var. Gördüğünüz gibi yükselen trend. Sürekli buradan tepki yemiş. Yani bugün içinde buradan da tepki yemesi, anlık yaklaşık olarak 41.96'dan da tepki yiyip tekrar geri düşme olasılığı yüksek. Şimdi bunu Bitcoin ile beraber paralel değerlendireceğiz. İkisini şimdi ortak bir noktada kesiştireceğiz. Hani o yüzden dönüş ihtimali var. Ama tabii ki tedbiri elden bırakmamak gerekli. Şunu şöyle kaldıralım. Şimdi şuradan tekrar çizelim arkadaşlar. Şunları bir tamamen silelim. Bitcoin'de saatlikte şöyle açalım. Ne dedik biz? Yaklaşık olarak 46.800 desteği önemli. Neden? Bak buradan direkt çiziyorum. 46.800'ün biraz altından çizmem. Tam 826. Şimdi 4 saatlikte öncelikle buna bakıyorum. Neden önemli diye bu destek. Neden önemli? Çok önemli iki destek bölgesi olarak görev yapmış. Direnç olarak görev yapmış. Önemli bir seviye. Hani 3 aşağı 5 yukarı burası önemli bir seviyedir. Şimdi saatlikte de baktığım zaman burada şöyle bir formasyon görüyorum değil mi? Şuradan baktığım zaman, şu şekilde baktığım zaman ve şuradan da bayrağın direğini de kısmi olarak çizelim. Tabi bu bayrak 2 saatlikte direk ve bayrak olarak daha güzel gözükür. Bu tür formasyonlarda genellikle yukarıya doğru kırılım olur. Yani buradan yukarıya çeker kendini, sonra üste kırar. Çünkü trend yönünde olduğu için kırma ihtimali var yükseliş yönünde. Kırar mı? Kırabilir ama biraz hacimsiz görüyorum. Yani şöyle momentum alamıyor bir türlü. Acaba diyorum Aralık, Kasım, yani geçtiğimiz Aralık aylarında, Kasım Aralık aylarında bir momentumla başladı. Bu momentumun bir payı da kurumsal yatırımcılardı. Kurumsal yatırımcılar o zaman aldı, artık ekleme yapmıyor mu, almıyor mu, onlardan dolayı mı sadece yatırımcı ile ilerlemiyor mu bu piyasa diye sorgulamaya başladım açıkçası. Ama ana yönü hani şu anki düşüşlerin bariz ana yönü değiştirmeyeceğini söyleyebilirim. Onun için çok sert desteklerin, ana desteklerin kırılması gerekli. Yani videonun başında da söyledim. O yüzden orta vadeci, uzun vadecilerin çok panik yapmaması gerekli ama tabii ki ekleme yapmak isteyenler ya da destek direnç arasında işlem yapanlar için önemli seviyeler bunlar. Hani biraz can sıkıcı durumlar olsa da sonunun güzel olacağını şu anki durumda görebiliyoruz. Şimdi bunların ikisini kıyaslayalım arkadaşlar. Bak Bitcoin şu an düşüyor ya.
Bitcoin'in buradan destek alması durumunda dominans da tam dirençtedir. Dominans da buradan aşağı düşer arkadaşlar. Size bunu nasıl göstereyim? Bak şurada görüyor musun? Dominans dirence kadar geldi. Bitcoin bu süreçte dominans buradan yükselmeye başlamış. Şu kısım önemli. Şurada direnç kırılımıyla bizim 47.000 ilk direncimizi kırmasıyla beraber dominans da aşağıya doğru bir geri çekilme oldu. Onunla beraber işte paylaştığımız Elf Coin olsun, avax mesela bunlar 65 seviyelerine kadar çıktı. Altcoin'lerde bir hareket gördük. Dominans düştü çünkü Bitcoin'de artıyordu. Bu altcoin'leri hareket ettirir. Şimdi yine olası bir şekilde bu senaryoya baktığımız zaman buradan destek alma ihtimali zaten var. Dominansın da buradan direnç yeme ihtimali var. Yani ikisi de birbiriyle kesişiyor ortak noktada. Bu ihtimal ikisi de birbirini sağladığı için bence olabilitesi yüksek. Ama oldu da dominans yükselmek istedi, yükselmeye devam etti. Ben bu 42-40 seviyesinden yukarıya kolay kolay çıkabileceğini düşünmüyorum. Bitcoin'de sert bir manipüle operasyonu olmadığı sürece dominans kendi halinde yatırımcısıyla o hareketi yapmaz. Yani 42-40 üzerine çıkmaz. Bu da yani altcoin'lerde birazcık daha sıkıntı görüp sonra yola devam edileceği anlamına gelir. Şimdi hep manipülasyon artık o kadar sık sık karşılaşıyoruz ki o yüzden sürekli o da dilimizde. Çünkü ne teknik analiz bırakıyor ne temel analiz bırakıyor. Ama artık iyi bir silkeleme yaptılar zaten buralarda. Yeter artık, biraz yakasını bırakacaklarını düşünüyorum. 46.800 önemli. Video başında söyledik. Daha sonra ara destek yaklaşık 46.000 seviyeleri ara destektir. Bu daha kısa vadeciler için 44.000 seviyelerinde bir desteğim var ve 45.000 seviyeleri. Hani en spesifik desteği de yaklaşık 44.000 seviyelerinde gözüküyor burada. 44.000 ve 45.000 de şu seviyede, aynen öyle. Bak burada da bayağı bir desteğini almış. 1, 2. Geriden gelen direnci de var ve desteği de var 45.000 seviyelerinde. Önemli seviyeler bunlar. Hani bunları takip ederek al sat kararı verebilirsiniz. Bu destek kırıldıysa anlayın ki alttaki desteğe kadar iniş gelebilir. Ona göre pozisyon alırsınız. Ama söylediğim gibi iki parametre birbirini şu an için destekliyor. Dönme ihtimali var. Dönmese de çok da orta uzun vade hedeflerini bozacağını düşünmüyorum bu düşüşlerin. Sadece birazcık insanın canını sıkar. Başka da bir işe yarayacağı yok. Şurada ne görebiliyoruz? Ona da bakalım. Yükselen kama. Yani bu da aslında düşüşü gösterir. Tabii ki tam teyitlenmemiş alttan. Acil bir video olduğu için hazırlıksız, hani direkt gördüklerimi artık bir yerden sonra siz de görmeye başlayacaksınız teknik analizde ne var ne yok diye. Gördüklerimi sizlerle paylaşıyorum. Burada bir kama da var. Yani buradan düşüp bu yükselen kama da trend yönünde kırılır. Yani aşağı yönlü kırılır. Özellikle aşağı yönlü kırılır hatta. Trend yönü aşağıda yukarıda olsa fark etmez. Yükselen kama aşağı yönlü kırılmaya %80 mahkumdur. Buradan düşüş ihtimali var. Dediğim gibi dominansın, yani Bitcoin'de buradan toparlayıp yukarıya çıkma ihtimali var. 10 dakika oldu. Acil bir video paylaşmak istedim. Destekleri, dirençleri söyledik. Aynı zamanda birazcık uzatmamın sebebi öğretmek için. Açıklıyorum yani. Siz de öğrenin arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Video bittikten sonra bir beğen butonuna da basarsanız iyi olur. Herkese bol kazançlar diliyorum.